Bu videoda atımıza güzel bir panter eyeri yapacağız. Bunun için ihtiyacımız olan bir adet kusursuz panter postu. Haritada bu konuma geliyoruz. Burada irili ufaklı 4 adet kaya olan yerin ön tarafına etçil hayvan yememizi koyuyoruz. Kayaların üstüne çıkıyoruz ve bekliyoruz. 30-40 saniye sonra panter yemi kokusunu alıyor ve geliyor. Kafadan temiz tek bir atışla panteri öldürüyoruz. Postunu alıyoruz ve atımıza yüklüyoruz.
One more time, boy.
En yakın trapper'a gidip postumuzu satıyoruz.
Buying or selling? Right, let's see.
Sonra satın alma menüsünden saddle kısmına girip en alttaki Panter Trail Saddle olanı satın alıyoruz.
All made to measure. You can start using it now, or I can have it sent to the nearest stable.
Şimdi eyeri atımıza takmak için ahıra gidiyoruz. Ekipmanlar kısmından eyerlere gidip satın aldığımız panter eyerini bulup atımıza giydiriyoruz. Artık bu güzel eyer sizin, güle güle kullanın.
You and that horse are always.